Şimdi ben e, kredi için Google'dan araştırma yaptım bankaları. Bankalar araştırma yaptım ama birkaç tane bankanın sitesine girdim. Araştırma yaptım sadece. Kredi ihtiyacım vardı. Uygunsa çekmek için. E, bir gün sonrasında beni e, banka ismi vererek, baktığım bankanın ismini vererek beni aradıkları için ben de pek şüphelenmedim. Yani burada demek ki Google'a girdiğiniz zaman internet siteleri, çok sahte internet siteleri var. Ve bunu bankaların kendilerinin görüp bunlara engel olması gerekmez mi diye düşünüyorum. Yani böyle insanlar da mağdur olmasın. Google üzerinde hiçbir şekilde araştırma yapmasınlar. Banka haricinde hiçbir şekilde işlem yapmasınlar. E, yüz altmış bir milyar param gitti. Ve şu an e, olaydan dört beş gün geçmesine rağmen hiçbir gelişme yok. Paranın gittiği hesaba koyulan bir bloke yok. Bankayı arıyorum, savcılık talimatı olmadan bloke koyamıyoruz diyorlar. Yani burada olayı ben anlamadım. Burada nasıl bir sistem var, nasıl bir işleyiş var, nasıl bir dolandırıcılık var? Yani devlet yetkililerinden bu tür şeylere engel olmalarını, insanları mağdur etmemelerini istiyorum diye beni normal cep numarasından aradılar. Ee, kredi vereceklerini hesaplamak için de benden hiç bilgi istemediler. Adımı soyadımı söyledim. Bir tane mail atacağız, onu onaylayın sadece. Hiçbir yere giriş yapmayın dediler. O gönderdikleri maili onayladım. Benim haberim olmadan benim mobil bankacılığa girip benim adıma kredi çekiliyor. Kredi çekildikten sonra hangi bankaya atalım? Ben elli bin lira için konuşmuştum. Çekmek için değil, sadece oranları öğrenmek için. Olduğunu söyledim. Hiçbir bilgisini vermeden, hiçbir şeyle girmeden attılar parayı. Girdiğimde yüz elli bin lira gelmiş benim hesabıma. Dedim bu fazla para, ben istemedim. Ben elli bin lira için konuştum sizle dedim. Yanlışlık olmuş, parayı bizim gönderdiğimiz maile gönderin, tekrar elli bin lira için konuşalım dediler bana. Sonra bana tekrar gönderdim çünkü hesabımda para yok. Gelen parayı da göndermezsem ben suçlu olacağım. Parayı el koymuş gibi olacağım. O ana da benim e, bankasından çektikleri parayı göndermişler. Kendi paralar değil. Sonunda fark ediyorum ben bu olayı. Hemen bankaya bloke koydurdum. Arkasından aradım. Çünkü onun ismini verdikleri için. Cep numarasından arayabiliyor musunuz kredi için diye. Aradılar. Evet aranıyoruz dediler. Daha önce de ben çektiğim için biliyorum, normal cepten de arandım ben. Ve hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ee, bu durumu fark ettiğimde beni hiçbir banka aramadı. Kendi müşteri hizmetleri numarasını aramadı. Böyle bir krediyi siz bana nasıl veriyorsunuz? Benim bilgimi almadan, benim gelir, gelir giderimi sorgulamadan nasıl veriyorsunuz? Ve ben mobil bankacılığa giriş yapmadığım halde nasıl benim hesabıma giriş yapılıyor? Bu bankanın çok büyük bir tavizi var burada. Güvenlik zafiyeti var.
Ve parayı gönderdikten sonra arıyorum bankayı, gönderdiğim hesaba bloke koydurmak için. Savcılık talimatı olmadan bloke koyamıyoruz. Ama ben dolandırıldım, ben hesaptan parayı çekin demiyorum. Hesaba bloke koyun, ben zaten savcılığa vereceğim. Gelsin benden şikayetçi olsun o insan. Sorun değil. Benim durumum belli dedim. Yok, ben Yozgat'a gittim şubeye. Hesabımı açtıracağım, kaldıramıyorum. beş saat bankada bekledim. Yozgat'ta bekledim, açtıramadım. Sonra geldim tekrar bir gün sonra Turhal'a gittim. Benim hesabım dün açılacaktı, blokeyi kaldıracaktım. Ne oldu? Kaldırılmamış. Tekrar kendi şubemi arıyorum. Hala bana beklememi söylüyor. Bu kadar güvenlik, güvenliğiniz önemli de bana o kadar parayı verirken neredeydi? Bu kadar güvenliğiniz. Ben kendi hesabımı kendi bankanızdan açtıramıyorum. Bu kadar sorunu en ufak şeye, detaya siz beni bankaya, şubeye çağırıyorsunuz ama yüz altmış bin lirayı verirken beni çağırmıyorsunuz ve aramıyorsunuz bile. Benim I P numaramdan, cep telefonumdan girilmedi. Başka bir taraftan giriliyor ve siz bunu nasıl görmüyorsunuz? Beni neden aramıyorsunuz? Böyle böyle bir kredi çekimi var, sizin tarafınızdan mı yapılıyor diye neden beni uyarmıyorsunuz? Şimdi ben bu bankadan da davacı olacağım. İnsanlara da şunu söyleyeyim. Hiçbir şekilde özel bankalarda hiçbir şekilde ne mobil bankacılığı indirsinler ne de hesap açtırsınlar. İfade verdim. E, polis arkadaşlar elinden geleni yaptı ama onların da bir yere kadar. En azından paranın gittiği hesabı blok edin diyorum. Savcılık talimatı lazım diyor bana.
Ya şimdi şöyle bir şey var. beş Çekerek AK Parti. Bunun yani.
Babacan başında gözüken AK Parti'ye koysan
Diyorum ya.